PayPal hesabımda bir para olduğunu, kendi hesabıma çekemediğimi belirtmiştim. Parayı ABD'deki bir banka hesabına aktarmayı başardım. Cenoa isimli bir uygulama var ve sonrasında uygulama içerisinden ABD bankalarında kendi adıma bir hesap oluşturmayı başardım. Bir sonraki adımda bu hesap bilgilerimi PayPal hesabıma ekledim. Link a card or bank diyoruz. Sonrasında link a bank account diyoruz. Lead Bank'i seçiyoruz. Link your bank another way diyoruz. Burada şu anda Cenoa uygulamasında gördüğünüz routing number ve account number'ı giriyoruz. Sonrasında hesap tipini de savings seçiyoruz. Authorize and link dedikten sonra başarıyla Lead Bank'teki hesabınızı PayPal'a entegre etmiş olacaksınız. Cenoa uygulamasını açıyorum. Hesaba aktar butonuna tıklıyorum. İşlem başarıyla tamamlandı. Transfer diyelim. En üstteki seçeneği seçeceğim arkadaşlar. Hesap ekle diyorum. Sonrasında IBAN numaramı giriyorum. 570.44 yazıyorum. Tebrikler, dolar satma talebin alındı. Tahmini süre 8 dakika. Cenoa hesabıma girdim ve işlemin başarıyla tamamlandığını yazıyor.